Sizlerle beraber Granny oynayacağız.
Kızgın panda
Kızgın Panda ile. Şu anda iki kişilik oynanıyor bu oyun.
Abone olanların
Oyunun ismi Cursed House. Şu anda birazdan başlayacağız.
ismini yazalım.
İsterseniz siz de gelebilirsiniz bir gün yayın açtığımda.
Tansu.
Şu anda başladık.
Su. Tansu yazalım. Sonra A. Ali Şengül.
Oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Abone. Siz de isminin çıkması için abone olmayı unutmayın. Ve yorum yapın. Benim ismimi de yaz diye. Ve
Granny'nin gizli yeri var. Ama orada silahlar olmuyor.
arkadaşlar bu Granny 6 kişilik oynanabiliyor toplam. Kızım
Arkadaşlar yakında bir kutu açılımı videosu gelecek.
Oha.
Oha, kitap buldum direkt.
Nerede?
Hayır, ayarını yapmadım.
En aşağıda.
Bunun özel ayarı vardı.
Granny en aşağıda mı?
Evet. Granny en aşağıda olur. Hep, her zaman. Allah, Granny geliyor.
Nerede? Yukarıda mı?
Arkadaşlar direkt yatağın altına girdim. İnşallah beni bulamaz. İnşallah oyunun sesi videonun sesinden çok değildir.
Umut en aşağı gel. En aşağı. Kızgın en aşağı gel.
Geleceğim.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Aha, bir şey buldum. Granny'e ses yapın.
Arkadaşlar
Şuradan Teddy'nin odasını açak, belki bir şey vardır.
buradan ben Granny görüyorum.
Var mı? Hiçbir şey yok. Şurayı da açalım. Hiçbir şey yok. Fakir Granny.
Ali aşağı gel, Granny burada herhalde.
Granny yukarıya geldi. Eyvah. İnşallah buraya gelmez ya.
Nerede gidiyor?
<laughs> Granny geliyor.
Arkadaşlar
Öldüm. Orada anahtar vardı ya. Ona bakarken Granny geldi.
Arkadaşlar
Ay çok korktum ya. Sen de öl de tekrardan başlayak. Oh, çok korktum arkadaşlar.
Granny neredesin?
Aşağıya doğru geliyor. Sen yukarıya çık. Geliyor geliyor. Yukarıda. ikinci katta. Bu kamera olayı da çok güzel.
Ben
Aşağı indi.
Au!
Allah kızım <laughs> önüne çıktı. <laughs> Bu sefer
Bu sefer gerçek ha.
İyi oynayacağız.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
5. günde bu arada 5.
Beni 119 abone yaptınız.
günde video biter. Ben de teşekkür ederim bu arada. Hemen 612 mi öyle abonem vardı.
18 sen.
618 abone oldum. Ha, öldüğüm yerde de
Yanımda mısın? Hadi gel yanıma. Hadi gel.
ben direkt aşağı gidiyorum. Oradaki şeyi alacağım.
Dur dur, ben de buradayım. Yanındayım ben.
Oradaki anahtarı alacağım.
Gel.
Aha, araba anahtarı.
Ho.
Çekil çekil, arabayla kaçacağız. Şuradaki resim al.
Neresi?
Resim parçası var.
Aldım. Neredesin?
Şimdi bu burayı mı açıyor? Oy, çekiç çıktı. Bu çok iyi olacak.
Neredesin?
Sağ. Granny gelecek.
Neredesin?
Aşağıdayım, Granny gelecek, seni öldürecek. Aşağıdaki dolaba gel. Ya da orada eğili dur. O yer var ya.
Ha, oldu. Granny geldi. Granny'nin arkasından gitsem beni öldürür mü?
Tamam. Öldürür. Geliyor Granny. Gidiyor. Şuraya kilitleyeceğim arkadaşlar Granny'yi.
Granny önümden geçti.
Video kaç dakika olmuş?
Ben gidiyorum.
Videonun 3. dakikası herhalde şu anda. Hadi ya Granny bir git. Oyunum dondu. Donmamış.
Arkadaşlar siz telefonu çok güzel.
Granny gitmiyor.
Ben tabletten çektiğim için videolar gelemiyor. Çok iyi videolar.
Ya oğlum Granny gitsene. Yukarıdan bir ses yapsana kızgın panda.
Yaptım.
Tamam.
Granny geldi. Arkadaşlar görüyor musunuz Granny? Granny geliyor. Arkadaşlar Granny koşuyor.
İnşallah görmemiştir. Direkt kapatacağım Granny'yi.
Daha yeni Granny geliyordu. Granny'yi buraya çağırayım mı?
Kapattım.
Vallahi.
Abo. Şu anda rahatız. Şuna basamıyorum.
Geliyor.
Tamam.
Yapboz parçası, resim parçası mı yapayım? Neredesin?
Oğlum açsana. Heh, çekici aldım. Burada bir şey var mı? Yok. Şu anda
Aa, neredesin?
oğlum Granny'nin şeyini çalıştırdım mı ben?
Bak buradasın.
Aşağı doğru mu?
Hah, çalıştırmışım. İyi iyi, zaman kazandık.
Yapbozu ne yapayım?
Oradaki şey var ya, oraya koy. Şuraya masa var ya. Ben direkt üste gideceğim. Ve daha odaları tam da gezmedik. Böyle çok şans.
Masanın üstüne.
Çok şanslıyız bu arada. Masanın üstünde bir şey var, oraya koyacağım. Çekici bulmamız şimdiden. Çok şanslıyız.
Arkadaşlar
Aa, Teddy'yi şu yatağına koyak da. Anahtarımızı da versin.
küçük delikten mi geliyor? He? Merdivenden mi yoksa?
Bunda ne var? Bunda bir şey yok. İçeride başka bir şey yok herhalde. Şimdi aşağıdan Teddy'yi al gel yukarı.
Arkadaşlar ben
Bak üstü yukarıya bak. Yukarıya bak.
gördüm. Bakayım.
Tamam.
Sen hediye al. Ben
Oo, burada iyi şeyler varmış. Şuradan aşağı ana. İnşallah ölmemişim. Şunu at şuraya.
aşağı mı düştü?
Düştüm de bir şey olmadı.
Aa, çekiç.
Çekiç zaten vardı. Tamam. Burada bir şey yok. Şimdi burayı da gezdik. Tek şu oda kaldı. Sonra aşağıları gezeceğiz. 120 saniye geçti mi ki?
Aa.
Ne oldu? Yukarıdan öldün mü?
Evet.
Ya aferin.
Yeni birisi katıldı. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar
<laughs> Resim resim resim. Onu ben aşağıya attım. Orada öyle bug'a girmiş.
resim baga girmiş, siz de nerede görebiliyorsunuz. <laughs>
Yok. Hiçbir şey yok mu ya? Oy. Bu araba için lazım. Arabayla kaçacağız bu arada.
Ben kaçamayacağım.
Niye?
Öldüm çünkü.
Ben ölürsem tekrar doğarsın. Oo, ah, Granny.
Granny. Arkadaşlar
Hemen şuraya girmem lazım. Silahın parçasını da gördüm.
kahramanı Granny, Granny. Umut orada bekle. Granny şimdi gelecek. Gidiyor.
Gitsin. Var, resim zıplıyor.
Arkadaşlar banyo bug girmiş resmen. Arkadaşlar beni 150 abone yapabilirseniz yapın.
Allah.
Lütfen 150 abone yapın.
Gel. Önümden geçiyor Granny.
Birilerinin üstüne yazalım.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Abone birisi yazalım.
Bu video 1000 izlenirse çok güzel video fikri.
Öyle.
Granny nerede?
Granny yukarıda.
Yapmışlar. Başka kim var?
Granny nerede?
Bilmiyorum ki. Bakayım. Oha, ışınlar. Arkadaşlar kızgın ışınlandı.
Allah. Geliyor. Granny bir aşağı in lan, in lan.
En aşağıda.
Ben nasıl kız? En aşağı dur.
Granny en yukarıda.
Görüyorum. Önümden geçti daha yeni.
Aşağı geliyor. Aşağı geliyor.
Aşağı değil. Önümden geçti işte. Daha yeni. Bir aşağı inse çok iyi olacak da. Nerede şu anda?
Aşağı iniyor. Aşağı indi.
Nereye gittim? Mutfağa mı?
Daha belli değil. Oha, kayboldu. En aşağıda.
En aşağıda. Arabanın olduğu yerde.
Oraya gidiyor.
İyi tamam.
Gördüm.
Eyvah! Tuzağa yakalandım.
Granny şöyle.
Anneciğim, Granny beni öldürecek.
Arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdüm.
Arkadaşlar üçüncü güne geçtik herhalde.
İkinci gündeyiz.
Üçüncü gündeyiz.
2.
Gün kaçmış bakalım? 3. 2 gün var. 2 günde oyunu bitirirsek.
3 gün var.
Evet, 3 gün var. 3 günde oyunu bitirirsek çok iyi olur.
<laughs> Yoksa
Ben direkt bildiğim yerlerin şeylerini yapacağım.
direkt seni gördüm. Bekle orada.
Direkt silah alacağım ben.
Umut mu?
Granny gelmeden. Silah parçasını alıp gideceğim. Anam ses yaptım ya. Şunu bir al.
Bekle, oradan geçmeye çalışıyorum.
Tamam. Şuradan şöyle geçersem.
En aşağıdayım. Granny orada mı?
Neyse yine orada düştü. Hah, silahın parçasını buldum. Bu çok iyi oldu.
Bir daha nasıl yakalanmıştı?
Tuzağı görmedim. Yakalandım. Granny nerede? En aşağıda mı?
Ben daha ölmedim. Aa, geldim. Granny'yim ben. Nereden gidiyor? Oradan nasıl gidiyor? Oha, geri geç. Aa, ben buraya parça yapmıştım.
Silahım.
Bunu nereye koyacağım parça? Eşya getirseydim. Granny burada mı?
Yo.
İnşallah değildir.
Anahtarı alayım. Granny gelmez inşallah.
Bak buraya bir keselim biz. Gitti mi?
Tamam.
Bir.
Oğlum arabada nasıl? Granny gelecek birazdan. Çünkü yere anahtar yaptım. Gel gel. Dolaba.
Oha.
Oha, dünyadan aşağı düştüm. Oha arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Oha.
Dünyanın içine girdim.
Sen değil, benimki daha iyi.
Oha, Granny'yi göremiyorum.
Çıkabilir. Çık. Oha lan.
Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar bu nasıl bakmış?
Arkadaşlar eğilemiyorum.
Granny'nin dibinden gidiyorum.
Ben Granny'nin yanındayım. <laughs>
Oha.
Kapat orayı. Ben varım orada.
<laughs>
Arkadaşlar videoyu burada bitirsek mi ki?
Oha. Aa, bir yere geldim.
Ben nasıl kurtulacağım?
Dur dur. Bir yere gel. Sonra yukarı kalk. Aa, Granny. <laughs> Granny'nin altına.
<laughs> Ben hiçbir yere gidemiyorum.
Ben direkt şuraya gireceğim. Kapıyı kapatacağım. Ama Granny duyar. Hadi ya Granny bir gitse, ses yapma bir. Dur, düzgün dur. Düzgün dur dur. Ses yapma, Granny gitsin.
Arkadaşlar 12.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
dakikada.
Yerine geç. Granny'nin arkasına geçsem.
Arkadaşlar Granny bug'a girdi.
Biz de bug'a girdik. Aslında böyle oyunu bitirebiliriz. Çok kolay.
Sen bitir.
<laughs> Sen hareket edemiyorsun değil mi?
He.
Dur, Granny buraya gelsin.
Ben bütün dünyayı görebiliyorum.
Oğlum arabanın altını görebiliyorum.
Dışarıda ağaçlar var biliyor musun?
Oha, oyunu bitireceğim.
Hadi.
Garajın oradan gidiyorum.
Hadi Granny'yi ben oyalıyorum. Arkadaşlar çok güzel oynuyor. Hiçbir şey yapmadım ama. Ben nasıl kurtulacağım?
Aha dur, şuradan bug'a girip çıkabilirim yukarı. Aa dur lan, buradaki ödül neymiş?
Arkadaşlar öldü mü?
Oha çok iyi.
Ne oldu?
Bütün her şeyin içinde ne olduğunu görebiliyoruz. Alabiliyoruz. Oha oyun bitecek.
Oha.
Oğlum hile yaptık bildiğin.
Oha arkadaşlar. Kızgın ördek hileyi bulmuş. Biz hala burada oyalanıyor.
Buraya gelecek Granny.
Araba ezilmiş. Arkadaşlar araba ezilmiş.
Oğlum Granny'nin kasasını buldum.
Ben de bulmuştum.
Aa dur, şurada da bir şey var. Dur la. Oha.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Discord.
Granny'nin kasasının arkasında hiçbir şey yok.
Oyundayken hemen isimleri yazmaya devam edelim.
Başka kim var? Heh, tamam.
Başka.
Ayaz.
Dur.
Ayaz burada izliyorsa abone ol. Abone zaten. Başka sallama bir erkek ismi yapacağım.
Fırat.
Evet, Fırat. Sallama bir ismi. Fırat. Arkadaşlar Granny hala burada.
Oğlum şuraya gitsem bulabilir miyim ki?
Ya artık ölsem ne olur ki?
Orada da anahtar varmış. Başka?
Burada yol var, yol. Şey var ya.
Bak senin yanına geliyorum.
Dolabın içi kocaman. Altta kaydırak var.
<laughs> Bak görüyor musun beni? Şimdi bak eğil eğil.
Yok.
Eğil sen bir.
Ölüyorsun sen. Oh my god.
Eğilsene. İyi.
Eğilemiyorum.
Eğil eğil. Bildiğin eğilmeye bas. Şey yap. Sonra ölek. Oğlum Granny de bug'a girdi.
Eğilemiyorum ben. Ben eğilemiyorum.
Şu bug bir gitse.
Hadi sen oyunu bitir.
Nasıl bitireyim? Arabaya giremiyoruz. Aslında bayağı şey buldum da şu arabanın parçasıydı.
Videoyu bitirek.
Ben bitirmeyeceğim, bu bug'ı görsün herkes. Arkadaşlar oyunda çok bug var. İnşallah oyundan atmaz.
Arkadaşlar oyunun baktı.
Oha lan bura nereye?
Oha, Granny dolabın içine girdi.
Hani? <laughs> Üste gidiyor Granny.
Hayır.
Aha bak gitti herhalde oyunun bug'ı. Şu anda oyunu bir düzeltsek. Dur şuradaki. Oha. Kitli odanın şeyini de alabilirim. Dur. Kitli oda buradan nereye gidiyorduk? Üst değildi.
Arkadaşlar ben oyundan çıksam.
Şuralarda bir yerlerde. Sadece silahla açılan oda.
Oha, çok hızlı. Aa dur dur, bak burada bir şey var.
Tamam. Bura değil.
Oha, ben dolabın içinde değil misin?
Nerede misin?
Duvarda.
<laughs> İşte duvarın içindesin sen. Dursana, dolabın içine girersem ne olur? Oha! Oğlum dolabı. <laughs> Oha! Benim bakıp bir görsen. Granny gelecek şimdi. Oha! Dolabın arkası var ya şu anda. Şu arkadan bakınca aslında yok. Görebiliyorum. Aa gel bir. Sen bir eğil.
Eğilemiyorum.
Noob musun?
Eğilemiyorum bak da.
<laughs> Ver. Ver tableti. Bak yapacağım. Çünkü buna basmışsın.
Beni nasıl göremez? Dur bekle. Ben şöyle biraz geriye gideyim. Kafam gözüküyor sadece. Senin bug'ın daha iyi. Şuradan bir yerden gidebilir. Al. Ya. Oyun da çok güzeldi ya. Neyse arkadaşlar, yeni oyun kuracağız şimdi tekrardan. Onun videosunu görürsünüz şimdi.
Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum.
Arkadaşlar, ben bitirmeyeceğim. Bitirme. Arkadaşlar, şu anda tekrardan deneyeceğiz.
Arkadaşlar, bitirmeyeceğim ben de. Tekrardan deneyecek.
Video 20 dakika olmuş.
Çok iyiydi.
Evet, oyun bitiyordu.
Arkadaşlar, 30.
Hi, this is Pastor Roger Jimenez from Verity Baptist Church in Sacramento, California.
Bilmiyorum.
I'd like to take a few minutes and speak to you about how you can know for
Ya da ben Bitireceğim.
Oha.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Oyuna giremiyorum.
Abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa yorumlara da yazın. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz.
Bay bay.